Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün çok istediğiniz Scrapper rehberiyle karşınızdayım. Hemen bir beğenip abone olun. Ben de size klası anlatmaya başlayayım. Bu char tam böyle Elon Musk'ın main'i olacak bir char yani. Neden? Çünkü bir, işte mühendis zaten yani. Engineer klasının şeysi. İkincisi, bu karakterde çok fazla bir şeylerin yerine bir şeyler koyabilme şansınız var. Dolayısıyla benim favori klaslarımdan bir tanesi olmasının sebebi bu. Çok fazla değişiklik yapabiliyorsunuz Engineer üzerinde. Hemen lafı uzatmadan başlayalım hızlıca. Şimdi öncelikle oyunun da sesini bir kapatayım. Beni daha iyi odaklanarak duyabilmeniz açısından. Öncelikle gear setimizden bahsedeceğim. Gear setimizde üzerimiz tamamen Berserker, donumuz Dragon, pantolonumuz ve Scholar Rune. İki tane hammer takıyoruz. İkincisinde Force Bloodlust olacak. Birincisinde Force Impact olacak. Bunun şöyle bir trick'i var. Normalde Engineer fight'tayken şey değiştiremiyor biliyorsunuz. Silah değiştiremiyor fight'tayken. Ama bir tane hammer setindeyken, yani Bloodlust olan setinizdeyken farmlayıp 25 stack Bloodlust yapıp sonra diğer hammer'a geçmeniz lazım. Böylece 250 power ekstramız olmuş olacak bu şekilde. Hani eğer böyle çok 25 stack yapabileceğiniz bir şey yoksa ikinci hammer'ınızda takılmanızı tavsiye ederim. Yani uzun süre o map'te kalmayacaksanız ya da story yapıyorsanız 25 Bloodlust stacklemeniz zor. Hani ikincisi bizim stack silahımız. Dolayısıyla hani ana şeyimiz Force Impact. Ama hızlıca stackleyebileceğiniz bir alan varsa Force Bloodlust'la stack kasıyoruz. Ardından şeye geldiğimiz zaman, aksesuarlarımıza geldiğimiz zaman backpack'imiz gene Dragon. Aksesuarlarımız Berserker. Bir tane yüzüğümüz Dragon. Amuletimiz Dragon. Bir tane diğer yüzüğümüz de Berserker olacak şekilde oluyor ve Relic'imiz de Relic of Firework. Ardından hemen trait'leri açıklamaya geçelim. Buradan Explosive alıyorsunuz. İlk atağınız Vulnerability açıyor ve şey veriyor, hasar veriyor. Bunu dodge attığınızda yenileniyor. Yani şöyle göstereyim. Explosive Entrance. Bir tane vurdum. Explosive Entrance patladı. Dodge attım. Gene geldi Explosive Entrance. Vurdum. Dodge attım. Vurdum. Bu sizin hasar şeylerinizden bir tanesi değil. Hani sadece bir şey dodge'ladığınızda ekstradan hasar vermenizi sağlayacak bir yetenek. Hani bu hani şey yapmak için, Explosive Entrance tetikleyip vurmak için şey yapmayın. Dodge atmayın durduk yere. Zaten pasif yeteneklerimizden bir tanesi. Buraya geldiğimizde %75 canın üzerindeyken %10 canınız oluyor.
Buraya geldiğimizde Explosion'lar vulnerability açıyor. Explosion yeteneklerimiz. Üzerine baktığınız zaman nelerin explosion olduğunu görebilirsiniz. Örneğin Throw Mine Explosion, Blast Gyro Explosion, mesela Shredder Gyro Explosion değil, Minefield Explosion. Bunların her birisi bir vulnerability açıyor. Burada Aim Assisted Rocket yeteneğimiz var. Aim Assisted Rocket targetinize yeteri kadar vurduğunuzda bir adet roket fırlatıyor ve vulnerability ile hasar veriyor bu. Yani bunun için aktif olarak vuralım. Şöyle tetikleyebilecek mi üzerimizde quickness yokken auto atakla çok emin değilim. Şöyle kendime şeyi vereyim. Şimdi biraz böyle bir füze gibi bir şey çıkacak. O füze gibi şey rakibe doğru fırlayacak. Şöyle gördünüz mü bilmiyorum. Her neyse, gördüğünüz gibi şuradan bir şey çıktı bakın, şöyle bir minik hemen. Bunları uzak range bir şeyle yapsaydık daha iyi görebilirdiniz. Buraya geldiğimiz zaman her vulnerability stack'i başına 0.50 daha fazla hasar vuruyoruz. Yani maksimum %12.5'a kadar. Buraya geldiğimiz zaman da Explosion attığınızda sizi 3 saniye sonra 606 heal veriyor ve canı sizden daha az olan rakiplere %15 daha fazla hasar veriyorsunuz. Bu tabi yüzde olarak. Yani %100'de başladığınızda ilk vuruşunuzu attıktan hemen sonra %15 hasar bonusunuz oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ardından buraya geldiğimizde Firearms alıyoruz. Kritik vuruşlarımız bleeding veriyor. Çok önemli değil çünkü biz kondi değiliz ama bu da pasif zaten. Hani bleeding açıyoruz ekstradan. Buraya geldiğimizde 450 range'in içerisindeyken kritik şansımız artıyor. Ki yakıncı oynamak istememizin ana sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü isterseniz Shredder Gyro yerine Grenade Kit'le oynayabiliyorsunuz. Grenade Kit'le oynamanın bir avantajı var. Grenade Kit'le oynarsanız ranged hasarınız oluyor. Yakınına giremeyeceğiniz şeyler için Grenade Kit'le hasar verebiliyorsunuz. Ama o zaman da High Caliber'ın %15 kritik şansı artışından feragat etmiş oluyorsunuz. Bunu da yapacağıma yakından oynarım. Çünkü yeteri kadar tanklığı da var karakterin açıkçası. O yüzden ben Shredder Gyro yerine Grenade Kit almanızı önermiyorum. Ama oldu ki Grenade Kit'le oynamak istiyorsunuz. Bana bir tane de range silahım olsun dediniz. O zaman Grenade Kit'e geçtiğiniz zaman Grenade Kit'te sizin hasar verecek ana yetenekleriniz öncelikle Grenade Barrage, sonra Shrapnel Grenade, ardından Freeze Grenade ve Poison Grenade. Yani üçüncü yeteneğinizi çok atmayın. Çok bir hasar vermiyor üçüncü yetenek. Sadece Blindness veriyor.
Dolayısıyla yani 2, F2, 4, hatta demin bakın uçan şeyi gördünüz. Daha rahat görmüşsünüzdür. Aim Assisted roketi. Bakın gördüğünüz gibi kocaman çıktı. Bunları kullanıyoruz. Grenade Kit'le oynarsanız. Ama ben hızlı ve burst için ve daha yakıncı oynamayı tercih ettiğim için bu karakterde ben Shredder Gyro ile oynuyorum. Siz kendiniz neyle oynamak istiyorsanız onunla oynayabilirsiniz diyorum. Ardından Hematic Focus. Burada bleeding verdiğiniz rakiplere karşı %15 kritik şansımız oluyor. E biz hani kondi değildik, değiliz. Ama bakın şuradaki bu güzel sinerjiden ötürü, yani kritik vurduğumuz zaman bleeding açıyoruz. Bleeding olan rakiplere karşı %15 kritik şansımız artıyor. Zaten gear'larımızda bol bol Dragon giymemizin sebebi de %100 krite ulaştığımız için critlerimizin daha fazla vurması. Ama eğer siz survival sorunu yaşarsanız, bunu da değineyim, full Marauder yapın setinizi. Böylece daha yüksek survival'a sahip olabilirsiniz. Ama ben problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Birazdan bahsedeceğim trait'lerden de ötürü. Buraya geldiğimiz zaman no scope trait'imiz. Fury bize Ferocity sağlıyor. Ve belirli bir range'in şeyindeki kritik vurduğumuzda belirli bir range'den yakındaki rakiplere karşı kritik vuruyoruz. %100 crit vuruyoruz. Yani buradan 450 range'in yakınındaki rakiplerimize. Yani zaten melee oynuyoruz. Bakın 130 range bu zaten. Hani 450 olan bir şöyle 130 nasıl desem. Şöyle mesela tam ucunda. Şu 130, yani bunun 2-3 katı şöyle şu civarlarda falan. Şöyle şöyle bir hayali bir şey düşünün. Yuvarlak düşünün. Hani bu alanın içerisinde. Hani Grenade Kit'le de oynarken mesela hani böyle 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 size doğru geldiğini düşünelim. Böyle yavaş geliyor diyelim ki freeze falan attınız ya da işte birazdan oyuna işte göstereceğim, throw mine'la ittirdiniz falan gibi. Hani bu şekilde kite'layabilirsiniz. Hani onu da bahsetmiş olayım. Buraya geldiğimiz zaman bleeding'in süresi artıyor. Pek önemli değil açıkçası. Buraya geldiğimizde de rakibin üzerindeki condition başına %2 hasar artışı geliyor. Özellikle raid'lerde, strike'larda ya da fraktallarda şeyin hasarını arttıran, engineer'ın hasarını arttıran temel trait bu diyebiliriz. Çünkü en az 10 tane kondi oluyor üzerinde. O da %20'lik bir hasar artışına sebep oluyor. Ama siz kendiniz oynadığınızda da yeteri kadar zaten şey vereceksiniz, kondi vereceksiniz şeyin üzerine. Zaten bleeding perma veriyorsunuz. Oradan gelecek, vulnerability gelecek rakiplerinize uyguladığınız. Bunlardan hasar artışı sağlayacaksınız. Buraya geldiğimiz zaman bu zaten Engineer'ın Scrapper olma trait'i. Buraya geldiğimiz zaman Well'lerimiz bize super speed veriyor. Burada bizim Shredder Gyro'muz var. Blast Gyro'muz var. Burada Elite Mortar kit yerine isterseniz Sneak Gyro alabilirsiniz. Ha, Eğer Shredder Gyro ile oynarsanız ranged oynamak için Elite Mortar Kit de bir ranged ama hasarı o kadar Grenade Kit kadar yüksek değil. Ama range'i bayağı uzak, uzaktan vuruyor yani gördüğünüz gibi bayağı bir uzak range'den Elite Mortar Kit sıkabiliyorsunuz. Hani bu da haberiniz olsun. Yani sadece hani Shredder Gyro ile oynadığınız durumda bile bu şekilde bunu da kitelayabilirsiniz. Ha, çok uzun sürer, o ayrı bir mesele. Ama hani ölmekten iyidir. Öleceğinize bunu uzaktan uzaktan böyle spamlayabilirsiniz açıkçası. Ona da haberiniz olsun. Ama bunun yerine de Sneak Gyro alabilirsiniz. Sneak Gyro hem ekstradan size super speed verecek hem de sizi stealthleyeceği için hani şeyin içinden çıkabilirsiniz. Rakibinizin içerisinden uzaklaşabilirsiniz, kaçabilirsiniz. Ya da sinir bozucu rakiplerin arasından Sneak Gyro basıp yanlarından geçip gidebilirsiniz. Sneak Gyro yeteneğiniz ile. Ardından buraya geldiğimiz zaman Heal yeteneğinizi kullandığınızda Super Speed kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınıza da Super Speed veriyorsunuz. Size geldiği Super Speed daha mantıklı. Yani zaten kendimiz için diziyoruz bunu. Heal yeteneğimizden Super Speed kazanıyoruz. Aynı zamanda bu heal yeteneğine bağlı olan F1 yeteneğinizi de kullandığınızda Super Speed kazanıyorsunuz. Buraya geldik, Object in Motion. Üzerinizde Stability, Swiftness ya da Super Speed varken hasarınız bu boonların başına %5 artıyor. Yani 3'ü de varsa %15 artıyor. Super Speed ve Well kombosundan ötürü hani ekstradan Super Speed kazanmak için buradan Sneak Gyro almak da gene bir tercih, tamamen size kalmış. Bence niye oyna derseniz bence o kadar gerek yok. Zaten hani buradan şey yapıyoruz. Yeteri kadar gyro'muz var, ekstradan bir tane alıyoruz. Bu da Elite Mortar Kit olarak dursun bence. Ama şey de bir seçenek. Buraya Sneak Gyro alıp buraya Grenade Kit'le oynamak. Böyle de bir değişiklik yapabilirsiniz diyelim. Şöyle hemen tekrardan değiştiriyorum. Burada bizi işte tank yapan asıl önemli trait'lerden bir tanesi bu. Hani Marauder yerine Dragon ve Berserker setle oynayabilirsiniz dememin ana sebeplerinden bir tanesi. Vurduğunuz hasarın %5'i bariyere dönüşüyor. Ve şunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bariyer eşittir Vitality değil. Daha güçlü. %33 daha güçlü olması lazım. Aklımda kaldığı kadarıyla. Yani 5K bariyer varsa 5K vurulduğunda hala bariyeriniz oluyor. 5K Vitality gibi çalışmıyor bu. Onu söyleyeyim. Yani %5 can vermiyor aslında. Bu daha fazla veriyor. Ve hani maksimum canın üzerine de çıkabiliyor bariyer olduğu için. Bizi asıl tanklayan şeylerden bir tanesi bu. Ve buraya geldiğimiz zaman da Blast veya Leap Finisher attığımızda Quickness kazanıyoruz. Ve Might kazanıyoruz. Power'ımızın %13'ü de Concentration'a dönüşüyor. Bu o kadar önemli değil. Şimdi peki şeylerimizden bahsedelim hemen. Leap ve Blast'larımızdan bahsedelim. Şimdi şu arkadaş hem field olarak fire atıyor hem blast atıyor. Yani bunu açtığınız zaman fire field açmış oluyorsunuz. Patlıyor. Might veriyor ve gördüğünüz gibi quickness veriyor. Bu arkadaş gene bu Whirl Finisher. Bunu şey için kullanıyoruz. Hasar ve artı şunun içerisindeki Fire Field'dan burning hasarını vermek. Çünkü 12 kere tetikliyor. Bu şey değil. Yani bütün gyrolarınız blast değil. Dikkat edin. Aynı şekilde şu yeteneğimiz bizim Leap. Yani ana hasar şeylerimizden bir tanesi. Şunu açtıktan sonra şu şekilde 3 kere içinden atlamak. Bu. Buna dikkat edebilirsiniz. Ardından başka mesela heal için şöyle bir şey yapabilirsiniz. İlla bunun içerisine atmanız gerekmiyor. Şunu aldınız. Kendinize şöyle water field atıyorsunuz. 5 ile heal'lanıyorsunuz. Bunun içerisine bunu açıp patlatabilirsiniz. Bunun içerisine bunu açıp patlatabilirsiniz. Bundan da gene blast finisher geliyor. Hem atışınız hem patlatışınız. Bu şekilde kombolar yapabiliyorsunuz. Yani bu karakterde dikkat etmeniz gereken, belki de hani zor olan kısımlardan bir tanesi finisher kullanımı. Çünkü hasar gücünüzün büyük bir kısmı oradan geliyor. Aynı şekilde gene F5'iniz gene blast yeteneklerinizden bir tanesi. Bunun üzerine blast atabiliyorsunuz. Aynı şekilde Thunderclap field olarak lightning açıyor. Bunun üzerine blast ya da leap atabiliyorsunuz. Yani combo field yetenekleriniz bu combo field yeteneğiniz. Bu hem combo field hem finisher yeteneğiniz. Ondan sonra bu hem combo field hem finisher yeteneğiniz. Ve bu da hem combo ve finisher yeteneğiniz. Bunları kullanmaya özen gösterebilirsiniz. Ardından şimdi oynanışa birazcık geçelim. Size biraz oynanışını göstermek istiyorum. Şimdi heal skill'inden de bir bahsedelim. Şimdi vurduğunuz hasarın bir kısmı size bariyer olarak geliyor. Çok güzel. Bir de şurada şöyle bir joker kartınız var. 5 saniye boyunca aktif oluyor. Bu 5 saniye içerisinde eğer ölümcül bir hasar alırsanız sizi %66 canınıza kadar heal'lıyor. Yani bunu ölmek üzereyken gibi basmaya dikkat edin. Canınız azaldığında bunu basmayın. Ve işte lethal hasarı da engellemiş oluyor. Ve üzerinizdeki hasar veren kondileri de kaldırıyor. Yani bildiğin Guardian Angel mantığı. Aynı şekilde bunun Tool Belt'e gelen yeteneği de rakibinizi stunlıyor. Aynı şekilde Throw Mine yeteneğiniz 2 saniye stun veriyor, 2 saniye daha stun veriyor üzerine. Yani 2 buradan, 2 patlatmadan geldi 4. Oradan bunu attınız 6,5 saniye. Bitti mi? Bitmedi. Üzerine bir de buradan geldi. 7.75 saniyelik bir zaten rakibe stun'ınız var bu şey attığınızda. Yani bu kadar süre içerisinde 7,5 saniyede de her yaratığı zaten kesersiniz. Hatta toplu olarak kesersiniz.
Çünkü bu alana vuruyor, bu alana vuruyor. Bu alana vurmuyor. Bu tekli ama şu ikisi alana vurduğu için zaten yeteri kadar öldürecektir. Burada şuna dikkat edin. Throw Mine ittiriyor rakibi. Yani o yüzden şöyle şunu atarken şunu patlatırsanız ittirilirken bundan hemen sonra eğer şunu yerse böyle havada ittirilirken sabit durup stun yiyip tekrar durur. Hani ittirilmesini bu şekilde engelleyebilirsiniz. Ondan sonra bu. Şimdi bir de hasar kombosuna hemen bahsetmek istiyorum. Hasar kombosu için zaten demin gösterdiğimiz gibi Blast Gyro'yu açıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Ardından 3 ile şey yapıyorsunuz. Sonra Shredder Gyro'yu açıp buradan Brutal Bolts'tan şey veriyorsunuz. Vulnerability açıyorsunuz. Vulnerability biliyorsunuz hem Vulnerability'den biz ekstra kendisinden vuruyoruz. Hem de şuradan gelen Vulnerability'nin verdiği ekstradan bize hasar artışından dolayı veriyoruz. Yani buradaki Whirl Finisher'ı Lightning ile kombolamaya özen gösterin. Böyle bu şekilde kombolarsanız gördüğünüz gibi çok yüksek vulnerability açacaksınız rakibin üzerine. 25 vulnerability olabiliyorsunuz. 25 vulnerability eşittir %25 artı 12.5'da kendinize hasar artışından %37.5'luk bir hasar artışı sağlıyorsunuz bu ikisinin kombosuyla. Buradan da kendinize might sağlamak için buna da Blast ve Leap kullanmaya çalışın. Yani bunu bastınız. Bunu attıktan sonra şöyle 3 ile basın. Sonra bunu attınız. Whirl Finisher'la da devam edin. Aynı şekilde bunun içerisindeyken şu da gene bir miktar şey veriyor. Lightning'e bir Whirl Finish veriyor. Bu şekilde hasar verebiliyorsunuz. Bu komboya bu şekilde devam ediyorsunuz. Ardından doldukça yani sürekli bunları spamlayabilirsiniz açıkçası. Hep bu şekilde devam edebilirsiniz. Bunun yanı sıra şunu da kullanabilirsiniz. Ama bu gyroların cooldown'daki gyrolar başına şey artıyor. Cooldown artıyor. Dikkat edin. Ama öyle çok da vuran bir yetenek değil zaten. Hani combo finisher açısından eğer eliniz yeteri kadar hızlandıktan sonra buna şu komboyu yapabilirsiniz. Devam ettirip bu şekilde F5 hemen araya sıkıştırıp ekstradan bir blast'la 25 might'ı açabilirsiniz. Ardından hemen hızlı bir şekilde bunu böyle devam ettirdiğinizde 25 might'ınız devam ederken 25'te vulnerability açmış oldunuz. Yani asıl ana mantığımız 25 might'la 25 vulnerability'yi ve perma quickness'ı tutturabilmek rakip üzerinde. Bunu hızlı bir şekilde bu şekilde kombonuza devam edebilirsiniz. İlerle ilerle artık bunu oturttuğunuz zaman zaten belli. Bunu attınız, bunu attınız, patlattınız, bunu atıyorsunuz hemen bitimine Whirl Gyro 3, 2'yi attınız. Bu şekilde 25 vulnerability, 25 might şeklinde devam ediyorsunuz. Buradaki diğer tool belt yeteneklerinizden bahsetmem gerekirse şu pek önemli değil açıkçası ama hani atabilirsiniz isterseniz. Şöyle yere 2 saatte atıyor. Hani çok kullanmanız gereken bir yetenek değil. Burada belki de Shredder Gyro seçmeye hani en kötü olan şeylerden bir tanesi bu. Grenade Barrage almayı burada keşke alabilsek. Grenade Kit almadan. Bu çok kullanmanız gereken bir yetenek değil. Ekstra sadece CC yani Daze vermiş oluyor. Hani bir şeyden kaçarken arkasından atabilirsiniz kaçarken. Hani en fazla kullanım alanı en iyi bu olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bastınız, bir mob kovalıyor. Burada işte Daze yer hani kaçarken. Ya da kite'larken hani işte bunu kullanabilirsiniz. Ardından bu sizin stun break'iniz ve super speed veriyor. Zaten yeteri kadar super speed'imiz var yani. Hani bunu da ama stun break olarak kullanmayı tercih edin bence. Çünkü burada stun break olarak yeteneğiniz yok. Yani bir stun'tan bir şey yerseniz bunu stun break olarak kullanın. Super speed için kullanmanızı tavsiye etmiyorum açıkçası bu yeteneğinizi. Stun break olarak kullanın bunu. Ardından bu yetenekte de öyle çok ahım şahım bir şey yok. 2 saatte atıyor. Yere böyle minik minik mayınlar koyuyor. Bu mayınları patlattığınız zaman hasar vuruyorsunuz. Vulnerability açıyorsunuz. Ama uzun sürede koyduğu için yani bunu precast olarak yapabilirsiniz en fazla. Yani nedir? Bir şey size doğru gelirken mesela hani dalacaksınız. Atıyorum hani çok başınıza gelecek bir durum değildir ama hani bunu koyarsınız böyle bu şekilde. Ondan sonra patlatırsınız, hasar verirsiniz. Evet, yani hasarı fena değil ama 2 saatte koyuyor yani. Dolayısıyla çok güçlü bir yetenek olduğunu söyleyemem. Yoksa hani şöyle buraya koyduğunuz zaman, bunu patlattığınız zaman tanesi 4K'dan 15-16K vuruyorsunuz ama gel gör ki şöyle auto ataklarımızla zaten 4K falan vuruyoruz. Quickness'ınız olacak, üzerinizde might'ınız olacak. Yani böyle arttırdığımız zaman şöyle hemen bir kombomuzu çakalım. Gördüğünüz gibi auto atak başına 7K falan vuruyorsunuz. Yani 2 auto atakta 1 2 bitti. Bak 1 2 bitti. Ben bunu atacağım da patlatacağım da zaten yani. Şey daha iyi o yüzden. Bunu çok kullanmayabilirsiniz yani Minefield'ı açıkçası. Bu şekilde şeylerimiz, oynanış tarzımız. Yani işte Shredder Gyro yerine dediğim gibi Grenade Kit alabilirsiniz. Bunun yerine bunu alabilirsiniz. Başka alternatif olarak alabileceğiniz yetenekler, mesela ben bu Throw Mine'in ittirmesini kaktırmasını çok sevmedim aga derseniz tavsiye etmem. Çünkü hem hasar olarak hem vulnerability hem stun açısından çok güzel bir yetenek ama yok ben sevmedim, gene de istemiyorum. Bana bunun yerine başka bir şey öner derseniz de Bulwark Gyro öneririm. Bulwark Gyro ekstradan size bariyer veriyor ve hasarın yanında iyice aşırı tank olacaksınız bunun yanı sıra. Burada da ben AED'yi kullanmayı beceremiyorum. Hani unutuyorum, aklıma gelmiyor derseniz gene ikinci seçenek Medic Gyro almak.
Gyro Gyro'dur. Hem super speed açısından. İşte super speed'in bize verdiği hasar bonusu da var %5 biliyorsunuz. Buradan protection falan geliyor. Ondan sonra ya da onun yerine Elixir H alabilirsiniz. Ama en iyisi AED yani bence. Bundan da bahsetmiş olayım. Dediğim gibi bir de tabii şuradaki ikinci silah setinizden 25 Bloodlust stack'iniz var. Bu da size bir artı. Bundan da haberiniz olsun. Eğer hani şeyinde zorlanıyorsanız, hani bu yakıncı olarak ben bunda çok beceremedim derseniz, bunu uzakçı olarak da fena olmayan bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani nedir? Şöyle geldiniz şuraya mesela. Şu şekilde de oynayabilirsiniz. Yani 2 attınız, 4 attınız, 5 attınız, 1 attınız, bunu attınız, buraya geçtiniz, 2 attınız, 3 attınız, 4 attınız, geldiniz buraya tekrardan bunu attınız. Böyle böyle de hasarınız çok kötü durumda değil yani. Bu şekilde de hani oynayabiliyorsunuz ama hani böyle oynayacaksanız eğer bence hani hiç oynamayın. Başka bir class oynayın. Çok daha mantıklı. Hani bununla oynayacaksanız o zaman hani şu şekilde oynayacaksınız. Bunu atacaksınız. Hemen kombomuzu atacağız. Bunu atıp bu şekilde finisher'larımızı atıp sonra kit'e geçip 2, 4, 5 buradan buna geçip tekrardan auto attack chain'e devam şeklinde oynamanızı tavsiye ederim. Grenade Kit'le oynayacaksınız. Zorlandığınız durumlarda şey yapacaksınız. Tabi hani çok zorlandığınız bir durum olursa da yani Shredder Gyro yerine Grenade Kit alıp 2 saat pıkkıdı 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 şeklinde de oynayabilirsiniz. Ya da daha da zorlandığınız durumda bunu alırsınız uzaktan zaten, yani şuna bak. Uhud tepesinden sıkan okçular gibi. Süper speed'iniz de var. Böyle şeylerinizi basa basa, süper speed'lerinizi basa basa böyle uzaktan süper speed'le 1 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 yapabilirsiniz. Bunun bir de şöyle bir güzel tarafı var. Bunu arkanıza da atabiliyorsunuz şöyle. Yani kaçarken arkanıza doğru bunu atabiliyorsunuz. Şuradan ayarlardan About Face ayarlarsanız eğer kontrol tuşlarından About Face'e bir tuş atarsanız bunu da arkasından atabilirsiniz. Örneğin ben şuradan bir tuş atayım mesela. Şu atalı olmayan bir tuşum varsa şuna atayalım şöyle. Şöyle About Face tuşuyla şöyle arkanıza doğru da atabiliyorsunuz bunu. Şöyle yaptınız. Şöyle. Karakterinizi döndürüyor ama kaçarken şöyle atabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim.
Yani bir kere bunu About Face'le ayarladıktan sonra böyle düz gidiyorsunuz. Böyle döndünüz. Kameranızı arkanıza ayarlayıp şöyle geriye doğru kaçarken sıkabiliyorsunuz. Bu daha çok PvP'de hani kullanılan bir taktik, About Face hikayesi. Hani ben About Face'le yapmak yerine şöyle kaçarken kameramı döndürüp böyle yapmayı tercih ediyorum. O da bir seçenek. Hani özellikle PvP açısından. Çünkü About Face kamerayı da döndürüyor. Kamerayı tekrardan düzeltmek yerine ben arkam dönük bir şekilde kaçarken böyle kameramı döndürüp elimle arkaya doğru sıkmayı tercih ediyorum. Hani Mortar Kit'in belki de en büyük avantajı böyle arkasına doğru sıkabilmesi. Ondan da haberiniz olsun. İşte o yüzden zaten hani ben bunun yerine Shredder Gyro almayı tercih ediyorum açıkçası. Bu şekilde video bu kadar. Bir sonraki rehber ne istiyorsunuz? Bu yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.